Ne? Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Zeynep. O kızıma. Kızıma. Allah. Allah. Bebişler gelecek değil mi? Bebişler gelecek. Kızlarım benim. Gel, gel. Değil mi? Ha? Değil mi kızım? Ha? Oo. Oo. Oh. Kızım benim. Oo. Güzel kuzum benim o. Oy. Oy. Kurban olurum ben sana. Kuzum benim. Onu biraz sonucunu sor da e, neyle besleyeceğimize, nasıl yapacağız onu?
Rasyon ayarları var.
Vitaminlerin düşmesi. Hı hı, ona rasyon bakalım nasıl olacak.
Eşim çiftçilikle uğraşıyordu. Yıllar öncesinde iki bin ikilerde falan biz e, hayvancılık daha önce yapıyordu eşim. Ama ben hiç hayvan işine girmedim. E, çocuklarım da küçük olduğu için hiçbir şekilde yardımcı da olamadım. O yüzden e, o ara ha, süt sektörü çok çökmüştü. E, hayvancılık bitik vaziyetteydi. O arada eşim e, hayvanları sattı. Sadece çiftçilik yapmaya başladı. E, yıllar böyle geçti. Çiftçilik yapmaya devam etti ama e, biz üç kez e, ektiğimiz patateslerin e, parasını alamadığımız için iflas ettik. E, çok zor süreçler yaşadık. Sabahleyin herkes uyurken sabah saat beşte siz burada çiftlikte oluyorsunuz. Kar, buz, soğuk, yağmur, çamur, hani hiçbir şeyiniz yok. Tamamen dış ortamdasınız. Hani kapalı bir ortam değil. Ee, hani bugün yağmur yağıyor gitmeyeyim. Böyle bir lüksünüz kesinlikle yok. Cenazeniz olsa da buraya geliyorsunuz. Ha, eğer bakıcınız varsa birine emanet edebiliyorsanız ancak o şekilde bu işin başından ayrılabilirsiniz. Onun haricinde e, kesinlikle burada lüksünüz yok. Ne bayramınız vardır, ne cenazeniz vardır, ne düğününüz vardır. İlle düğününüz de olsa bu ineği burada sağarsınız, giyinirsiniz, düğün salonuna gidersiniz yani, öyle söyleyeyim. Sabah saat beş buçuk, beş, beş buçuk, altı, o artık yazın oldu muydu daha erken davranmak istiyor. Kış oldu muydu birazcık daha hani altıya kadar da lüksümüz oluyor e, haliyle. E, saat beş buçuk gibi hayvanlarımızın yanına geliyoruz. E, bir yandan yem karma yapılıyor, veriliyor önlerine. Bir yandan da inekler toplanıyor, sağıma giriyor işte. E, inekleri sağ, sağımını ben yapıyorum. E, sağım bittikten sonra süt tanka toplanıyor zaten. Kendi geliyor, ta, süt tanka kendisi geliyor. Bunun haricinde işte buzağlara mama yapıyoruz. Buzağlara süt içiriyoruz. Buzağların bakımı oluyor. Onların yemleri tazeleniyor. İşte samanı, sılajı ayarlanıyor. E, iş bitmiyor yani çiftlikte. Kesinlikle bitmiyor. Eğer ineklerim sağ salim doğururlarsa ve belli bir e, süreç geçtikten sonra da benim ortanca kızım da e, gıda mühendisi. Bu arada e, tek hayalim var şu an. E, onunla birlikte e, bir mandırama açarız. O çok e, büyük bir şey. Yani o belki olmaz ama butik şekilde bir peynir üretim, yoğurt üretim. Şanslı mıydık bu? Değil mi kuzum? Oğlum. Oy.
Eşim çok yılarım, bırakırım diye düşündü hep. Hani yıkılacaksın artık sen, yoruldun artık, hani gitmeyiver falan diyordu. Hayır, hiç pes etmedim. Ee, biraz bu konuda inatçıyımdır da. <laughs> Başladığım işi bitirmek isterim. Ee, nihayetinde e, nasıl söyleyeyim size, bölüm üçüncüsü olarak bitirdim okulumu. Gururluyum. Kendimle gurur duyuyorum. Ee, hep kendimle yarıştım.